Merhaba, bir önceki videomuzda satış nasıl yapılır bunları görmüştük. Taksitli, vadeli nasıl satış yapılır? E, müşterimiz nasıl eklenir? Hangi müşteriye satacağımızı nasıl seçebiliyoruz? Ürünlerimizi nasıl ekliyoruz? Ürünlerimize düzenlemeyi nasıl yapıyoruz gibi seçenekleri görmüştük. Bu videomuzda taksit satışta mesela örnek olarak ödemeyi nasıl alacağız gibi bir örnekle size anlatmaya çalışacağım ödeme nasıl alma, alma işlemi nasıl yapacağımızı. Ee, ilgili satışı seçiyoruz. Şu şekilde de olabilir. Aşağıya doğru geldiğimde zaten şöyle göstereyim sizlere daha öncesinde. Ee, ödeme olacak, ödeme alacağınız şeylerde faturalarınızda borç veya şu aşağıdaki gibi kısmi stok kontrolü yazacaktır. Örnek veriyorum, burada herhangi bir meblağ ödenmemiş ama şu faturamda üç yüz otuz üç virgül otuz üç otuz dört T L'lik bir ödeme yapılmış. Geri kalan altı yüz altmış altı T L altmış altı kuruşluk bir ödeme daha alacağımız var. Bunu belirtiyor şu bölüm. Ee, bu bölümde hiçbir şekilde ödeme yapılmamış. Komple sadece borç olarak görünüyor. Bunu nasıl yapacağız? Satışın üzerine tıklıyoruz. Ödeme seçeneğine tıklıyoruz. Burada ne kadar bir ödeme yapacağız? Bunu seçiyoruz. Örnek veriyorum. kırk üç bin T L'ydi, otuz bin T L'lik bir ödeme yapacağım. Herhangi bir bununla alakalı herhangi bir makbuzum, evrağım vesaire varsa bunları ekleyebilirim. Açıklama notum varsa gibi yazabiliyorum. Ödeme tarihini seçebiliyorum deyip ödeme eklemesini sağlayabiliyorum. Ödemeyi başarıyla ekledik. Şimdi sağa doğru geldiğimizde bakıyoruz. otuz bin T L'lik ödemem var, yapılmış. on üç bin altı yüz kırk bir T L'lik daha bir ödeme yapmam gerekecek. Bu al-, ön-, ödeme almam gerekecek bu müşterimden. Burada ödemeyi nasıl görüntüleyeceğiz ona da bakalım. Burada, e, ödemeleri göster bölüm var. Ödemeleri göster bölümüne tıkladığımda burada ilgili fatura ile alakalı, ödeme ile alakalı bilgiler yer alıyor. Burada şu mektup işaretine basarsanız ilgili kişiye e-posta yönlendirebiliyoruz. Veya şuna basarsak belge şeklindeki tahsilat makbuzunu direkt görüntüleyebiliyoruz. Bunu yazdırabiliriz, silebiliriz veya düzenleme sağlayabiliriz üzerinde. Bu tas-, tahsilat makbuzunu kendimize özgü düzenleme sağlayabiliyoruz. Logoları, tarihleri, yazıları, şekillerini değişikliğini sağlayabiliyoruz.
E, ayrıca bir de şuradan gösterelim ödeme eklemeyi. Ödeme ekleme bölümü burada da mevcut. Buradan ödeme ekle diyoruz. Bu kadarlık bir ödememiz kalmıştı. Bunun da eklemesini sağlayalım. Ayrıca şurada da zaten belli bir meblağ ödendiği için kısmi stok kontrol bölümüne geçti. Onu da dikkatinizi çekmek istiyorum. Önceden şu şekilde borç yazıyordu. Şu an kısmi stok kontrolü belli bir meblağ ödendi. Geri kalan meblağ bekleniyor ödenmesi. Bunun ödenmesi için de bir not yazalım. Test ödeme iki yazdım. Ödemeyi kabul etti. Ve sağa doğru çektiğimde artık ödendi olarak görüntüleniyor. Yani tüm borcumuzu ödedi, bitti. Yani bu şekilde ödeme alabiliyorsunuz, ödeme ekleyebiliyorsunuz gibi işlemleri sağlayabiliyoruz.